Selamun aleyküm.
Bismillah. Aleyküm selam.
Telefon satırmışsın. Almaya geldim. İlanı gördüm de.
Telefon mu almaya geldin? Harac almaya mı geldin? He?
Sen ilana yazmamış mısın ciddi alıcılar yazsın ulaşsın. Ben de ciddi bir şekilde geldim. Telefonun fiyatı ne kadar?
Normalde fiyatı sekizdi de sana on sekiz.
Abi sen yazmışsın ciddi alıcılar ulaşsın diye. Sen de hiç şakaya gelmişsin. O nedir abi, kurban olayım ya. Öyle şeyler yapma ya.
Bunun adı Pala Selçuk. Kartı okutur musun post makinesine? Burada. Gördün mü?
Abi kart babamın arabasındadır. Kapının önünde dur. Hemen gidip alıp gelirim abi. Ya hemen gel.